Merhaba arkadaşlar. Bugün tuğladan bir duvar öreceğiz. Aslında ustaya yaptırmayı düşündüm ama fiyatlar çok yüksek olunca kendim yapmaya karar verdim. İlk defa yapıyorum ama daha önce ustaları izleyerek ve biraz araştırma yaparak temel bilgileri öğrendim. Burada bitmiş halini de görebilirsiniz. Öreceğimiz alan çok büyük değil, sadece 3 metre uzunluğunda ve 1 metre yüksekliğinde bir duvar olacak. Abartıldığı kadar zor bir iş değil. Öncelikle çimentoyu hazırladım. Bunun için bir el arabası kumun içine 10 kilogram kovada çimento döktüm. Kum ve çimentoyu iyice karıştırdım. Yavaş yavaş su ilave ederek karıştırmaya devam ettim. Sonra duvarın düzgün olması için ip çekerek hizamızı belirledik. Çimentoyu döküp düzelttim ve tuğlaları dik olarak örmeye başladım. Bunun sebebi arka kısmın toprak olması ve su birikme ihtimali. Zamanla duvara zarar vermemesi için arka kısmı çakıl ve hafif çimento ile güçlendirdim. İlk sırayı ipin hizasında ördük. İkinci sırada tuğlaları direkt üst üste koymuyoruz. Alt sıradaki iki tuğlanın birleşim yerine gelecek şekilde ortalıyoruz. İlk sıranın başına yarım tuğla koyarak her sıraya aynı işlemi uyguladık.
Son olarak üst sıraya elimde kalan bimsleri yerleştirdim. Artan malzemeyi değerlendirmiş oldum. Ve işte duvarımız tamamlandı. Bir sonraki videoda bu duvarı sıvayacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.